One enemy.
Away.
One enemy remaining. Spike down.
Come come Yasin.
Close mark mid.
Adieu.
Can you shoot right side?
I stun.
One enemy remaining.
Oh, seven, seven, seven.
Spike down A.
sixty-six.
I have the spike. Okay, quick break.
Nice, good job.
Glory.
I'm pushing mid.
Here right side close, I can check.
I stun under heaven.
So close. Here.
Oh.
One more
One more back
So
Can we just freeze a bit?
So was back.
I guess he's gonna pick.
One enemy remaining.
I'm a good shot.
It's two one, guys.
Trap
I'm gonna stun your right side.
Yeah, yeah,
Okay.
Teleport's ready.
Go, go city, go city, take city. Ben main'e shoulder atacağım. Ha, okey.
Main'de hala oğlum. Sıkıntı yok ya. Kontama çık.
Geliyorum. Bekle.
Sadece
Geldim.
I'm sorry, we could not work out our differences.
I trap like
They are so dead. Not another step.
Right side close, right side close.
I stun him, I stun.
One enemy remaining.
Oh, I am not cleaning this up.
Nice, good job.
Hey. Hey hey hey.
Away!
One H P.
Missile deployed.
Spike planted.
Yo, go heaven, can we play from city four person? Yo, go heaven bro.
You're only me.
Come, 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 welcome. We are blind.
One under, one.
One enemy remaining.
Swinging right side, right side, on my body, on my body, on my body, under heaven, under heaven.
Nice.
Ah.
Hey, one. I can break.
They smoked mid inside.
Just one, just one guys, just one.
They might walk up here.
I saw Valorant here, yeah.
One less.
One enemy remaining.
Has has ult.
You had your fun. My turn. Spike down mid.
One, one inside smoke or top mid and one here.
One enemy remaining. Last player standing.
Your biggest mistake.
Defenders win.
Call me when the
Smoke insta reveal vereceğim, arkalarına vururuz.
Kanka şöyle vermem gerekiyor değil mi?
Nara.
Berkay çipi alalım, Berkay çipi alalım, Berkay çipi alalım.
At.
Oturdu biri.
Oturan
Ulan neyle atamıyorum. Attım, çıktı çıktı. Lama geçiyor. Dipi iki dipi.
Çipi önünde.
Üç.
Sok içi sok içi. Öldü.
Gel gel dışarı çık, gel gel.
Beyler deadlock çok uzak.
Gel çıkar gel, üç iki bir go.
Remaining.
Tamam yok o yok o.
Nice.
O hamamdan.
Yok,
Plant nerede?
Hamamda adam koşmuş.
Hookah nerede?
Hookah hookah. Dom aldım.
Bıçak atacağım, bıçak atacağım, bıçak atacağım.
Atladı adam.
Kol atacağım.
Şey kırsana benim. Reveal'ı kır. Ben şu adamı-
Ha tamam diyormuş. Tamam, let's go. Reveal gelmedi, Tower geldi short'a.
Smoke
Saldım seni Redlios.
I don't think so.
Smoke versene short'a.
Attım.
Kanka trap'in komutanı bomba artı.
Bu da öldü.
Nice oğlum.
Çıkmış.
Sağda kanka.
Beyler
Nice.
Sağdan gelirse kırarım, sağdan gelirse kırarım.
Soldan geldi.
Bekle kıracağım. Kırdım kırdım kırdım.
O, o ulti tutuyorum smoke'tan önce, haberiniz olsun.
Dash attı dash attı.
Attım
Abim gitti.
Atma
Adamlar yok ki orada.
Smoke atma. Aa, bomba geldi. Adam öldü.
One enemy remaining.
Soldaydı soldaydı.
Neydi?
Adam soldaydı. Solda hala öldü.
Okay.
Abim adam solda diyor. Niye sağa bakıyorsun abim?
Last player standing.
Short kanka.
Clutch.
Oha.
Shower'dan short dolaşmış.
O P adam.
Yani bir kişi kıracak.
Koşuyoruz mu?
Adam bir kişi görünce beş kişi rotate verecek hali yok.
Ben kırmayacağım.
Şuraya kadar shift biliyor.
Okey, ben kırmayacağım ama söyleyeyim.
Kanka Ege Ben koşuyor.
Bekliyor.
Reloading.
Trap atmış dedim.
Da buradaymış lan.
Kanka bir tane daha var bu nokta. iki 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 city iki city.
Bring them down.
Zaten sol Şuradaydı adam.
Ege nasıl yedi oğlum o şeyi ama?
Reloading.
İki.
Bana bakıyor oğlum.
Ha bozma kontağımı.
One enemy remaining.
Nice one.
Bagged and tagged.
Bir gitti amına.
Ee, bir tane Backside var, backside var.
Nerede? Lamba lamba. Lamba bir tane.
Spike down A.
Hala side lan galiba.
Yok.
Yok çıkmış.
Evet, Spike düştü abi.
Hookah'yı bilmiyoruz ha.
Oğlum Spike abi.
Tip atacağım ben.
Raze var, Raze var abi.
Bizim taraf.
Oğlum adamlar long gel, long vuralım Ege. Go fight fight fight.
Beyler ben plant alıyorum.
One enemy remaining.
Spike.
Plant alıyorum abi.
C T gel bu C T redlios. C T
A kurduk.
Spike planted.
Aha, geldi atladı.
Atladı backside.
yüz iki bir can.
Geldim. Bir nice.
Five.
Öyle.
That's bingo.
Döndüğümüzü biliyorlar ya.
Öldü kanka gelsene koş koş.
Yaşat.
Lan birinin ulti atacak kanka.
M K oturdum. Evet evet hızlı kurman lazım.
Ten seconds left.
Ku nice one. Heaven.
Tarıyor.
Ölmen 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 sakin.
One enemy remaining.
Öldüm lan.
Spike down.
Atladı.
Oo.
Nate yedim çıkamıyorum.
Lamba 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 var.
Öldürdüm.
Nice.
Nice oğlum, çok iyisin amına.
Ege kur. Ege ultin gelecek kur.
Heaven'a cross'um.
Tamam ben aldım.
Rahat rahat.
Aldım.
Ha aynen öyle aynen öyle.
O zaman smoke verme buna.
Verme verme.
Arka var.
Arka var.
Harika bir.
Aldım arkayı aldım aldım.
One enemy remaining.
Nice asta arka beyler. Ulti at ulti at ulti at.
Oho.
Hop neydi attım öyle ge?
Flawless.
G G.
Attackers win.
Sikim amına.